Merhabalar Pro Gaming takipçileri, ben Alper. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir e, videoyla daha beraberiz. Bu video biraz kanalla ilgili olacak. Arkadaşlar bugün sizin yorumlarınızı okuyacağım arkadaşlar. Tam tamına on tane video buldum. Video buldum diyorum ya. <laughs> Allah'ım ya. Tam tamına, tam tamına nedir abi? Tam on tane yorum buldum arkadaşlar sizden gelen. Buldum derken yani aldım. Ee, okuyacağım yorumlarınızı. Bakalım neler demişsiniz. Bakalım neler olacak. Haydi başlayalım isterseniz arkadaşlar. İlk video, ilk yorumumuz e, Semihcan Bozdoğan demiş ki iyi çekiyorsun videoları, iyi çekiyorsun videoları, gelişirsin. Teşekkür ediyorum kardeşim benim. İkinci yorumda Fight Gamer yazmış ki alın lan bunu buradan. <laughs> Arkadaşlar e, My Club bölüm bire çok izlenme gelmiş. Yani kaçtı? iki bin ne bileyim civarlarda gelmiş. Daha şimdi baktım hatta yorumları alırken. Şu anda bir kağıda yazdım arkadaşlar. E, ha, o zaman hastaydım ve videoları da şey yani acemiyim, böyle kuduruyorum <laughs> yerimde yani. Öyle sallam böyle böyle yapıyormuşum kendimi. Orada ne gül ne güldüm var ya. Doğru söylemiş, alın lan bunu buradan. Haydi ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. <laughs> Geri geldim. Ee, Mert otuz dokuz yazmış ki emeğine sağlık kardeşim yazmış. Ya böyle çok gururlanıyor insan var ya. Tam daha küçüğüz ama küçüğüz derken küçük kanalımızda ama var bu yorumlar. Emeğine sağlık kardeşim, teşekkür ediyorum. Böyle yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Seni buradan selamlıyorum. Kötü yoruma geldik. Yiğit Kıyıcı. Geri zekalı. Mal. Neden Bali'yi seçmedin? Bu da benim seçimim. Doğru değil mi yani? Best Holin Best Holigan Wolf Team. Kardeş en enteri enter enteri diktin. Yani diktin. <laughs> Anladınız siz. Ee, bak. Şu kardeşimizi çok seviyorum. Nihat Kerimli. Yani çok iyi bir e, kardeşimiz. E, çok iyisin abim, abi yazmış. Teşekkür ediyorum. Sana buradan selam yolluyorum.
Hemen bir Nihat Kerimli e, yorumuna daha geçelim. Nihat Kerimli'nin bir yorumu daha. Otomenci ucu... Ha, bunu özel aldım şimdi o arkadaşımıza cevaplaması için. Nihat Kerimli yazmış otomendi ucuz değil diye. E, altta belirtirsen kardeşim e, kaç lira kaç coins olduğunu sevinirim. Hadi bakalım diğer yorumumuzu okuyalım. İdris Kameni, şaka yaptım. İdris Karataş yazmış. Beraber çalışalım mı? Wow. Wow. Kabul ediyorum kardeşim. <laughs> Hemen anlaşalım. Ee, şimdi kardeşim e, yani nasıl çalışabiliriz bilmiyorum. Bence bu olam yani olamaz yani. Çalışmak isterdim ama yani zor bu durum. Gerçekten zor. Yani gerçekten zor. Zor. <laughs> Adil demiş. Lan gol vuruyorsun bir saatten sonra seviniyorsun yazmış. Bir saatten sonra seviniyorsun kardeş. Şimdi e, lan vuruyorsun. Vuruyorsun. Bir saatten sonra seviniyorsun. Facecam e, benim bir saniye bir, bir saat yani. Yuh yani yuh. Lafın gelişi söylemiş. E, bir saniye şey geride gidiyor, hatta iki saniye. E, videolarımı bakıyorum. Nerede yanlış yapmışım diye. Arkadaşlar. E, evet gerçekten geç sevinmişim e, MyClub videolarında da videolarımda da. Şimdi o gecikme biraz bitti. Ya bitti tamamen. Bazen öyle oluyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Facecam'da sıkıntılar oluyor yine. Kafası dönüyor böyle. Kafası. Arkadaşlar yorumlarınız bu kadar. Hemen bitti be. <laughs> Hemen bitti. Biraz konuşalım sizle, sohbet edelim. Hadi bay bay sana. Arkadaşlar biraz sohbet edelim. Ne edelim? Sohbet edelim. Ne edelim? Sohbet edelim kardeş. Arkadaşlar e, şimdi kanalımız yüz yetmiş iki abone. Gayet iyi gidiyoruz. iki yüz abone kutlayacağım demiştim kaç kere. Online kafa topu falan konuştuk. Bu, bu bundan sonra e, my, şey e, Anarik gelecek arkadaşlar. Biraz böyle kanalımla ilgili şey düşüneyim. Ne sohbet edeceğimizi ben düşüneyim ya. Ben düşüneyim bir. Ben öbür diyarlara gidip geliyorum. Arkadaşlar ben buldum. Hatta ee, sohbet etmeyelim, biz bir test yapalım arkadaşlar. Nasıl bir erkeksin? Erkeksiniz. Siniz. Bakalım nasıl bir erkekmişiz. Başlat diyorum. Bu site neymiş? socialapubuildera nokta com G F B A iki. Güzel bir sistem. Hadi başlayalım. Nasıl bir erkeksiniz? Soru bir.
Bir kişi size gelip hava ne? Havalanmaya başlarsa siz ne yaparsınız? Hiç takmam. Nazikçe uyarırım. Ona ağzının payını veririm. Onu orada öldüresiye <laughs> döverim. Ben havalansa ya doğruları yapacağım tabii. Ona ağzının payını vermem bir kere abi. Onu orada ölürsüye de dövmem. Hiç takmam yapsam bir havalansa orada biraz şey olurum yani. Ne yapıyor lan bu falan. Nazikçe uyarırım yani. Nazikçe olmasam uyarırım yani. Burada en yakın ona olduğu için nazikçe uyarırım diyorum. Dört sorudan mı oluşuyor lan? Oha çok azmış. Sizin yaşınızda bir kişi karınız <laughs> karınıza. Vay oğlum bizim karımız yok ki. Sizin yaşınızda bir kişi işte karınıza laf atsa ne yaparsınız? Hakaretler yağdırıp gözüne yumruğu basarım. Uf. <laughs> Kameraya yumruk attık. Ben de onu orada karıma laf attı diye ağzını kırarım. Ağzını kırarsın, yumruk atarsın. Orada basar giderim. Ha basar giderim. Oradan çeker giderim. Ne diyor lan bu? Şu ikisine geç. Hareketler yap, ha, hakaretler yağdırıp gözüne yumruğu basarım ben kardeş. Çok yoğun trafiğe ilerliyorsun ve bir an ve bir an gözünüz daldı. Arkadaki kişi kornayı basıp durur. Ne yaparsın? Basar gaza giderim. Camı açıp pardon deyip gaza basarım. İnip arabadan bağırırım. İnip <laughs> arabadan döverim. Psikopatız oğlum biz. Ya şu ikisini yine çıkar bağırmam. Camı açıp pardon derim ben. O kadar sert adam değiliz yani. Yuh. Karınızı başka bir erkekle yakaladınız ne yap? Oh no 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 no. No no no. No ya abi. Erkeği vururum. Ne vuracağım abi? Karınız başka bir erkeği yakaladınız. İkisini de döverim, sonra da silahla <laughs> vururum, katil. İkisini de döverim, mutluluklar dileyip boşanma davası açarım. Ben ilk önce erkeği döverim. Sonra mutluluk deyip de ama ben ikisini de döverim, sonra silahla vururum ulan. Hayır yanlış yaptım ama neyse. Çok yumuşak. Herkese yumuşak yüzlü davranıyorsun, hayır demesini bilmeli misin? Ben çok mu yumuşağım oğlum? Tabii o sertleri tabii o. Hangi futbolcusun testini de yapalım. Sonuçta daha sekiz dakika olmuş. Bunu da yapalım. Bir de testler falan da yaparız. Sıkıntı olmaz. Hangi futbolcu ile ruh ikizisin? Hadi bakalım. Ne kadar hızlısın? Bana mı soruyorsun? E işte ben ve hızlıyımdır yani. Hızlıyım hızlıyım işte. Sana ne ya? Yavaşım yeteri kadar. Hızlıyım ben. Boyun ne kadar? Biraz fazla uzun. Gerektiği kadar. Hafiften uzun. Kısa normal. Benim bir elli beş. Hangi mevki daha güzel? Bana her yer hoş. <laughs> Ben forvet oynuyorum. Ya sağ kanatla oynayabiliyorum. Sol kanatta forvet. Forvet forever.
Forvet diyelim. En iyi takım hangisi? Bana göre mi? Barcelona. Hangi oyuncu olmak isterdin? Neymar var mı? Neymar yoksa bilmiyorum. Ronaldo seçerim ve hangi futbolcuyum? Ronaldo'yum. Sen Ronaldo kadar hızlı ve azimli bir forvet. Ronaldo. <laughs> Ronaldo çıktık ve bir test daha yapalım. Ama hangi testler var? Sana yakışan forvet göre hangi futbol? Ha. Bakalım. Kendini seviyor musun? Seviyorum. Abi daha fazla göster diyelim. Bakalım neler varmış testlerde. Bu site de güzelmiş. SmackDown'da kimsin diyor. Hangi, hangi futbolcuya benzersin diyor. Yakışıklı var mı burada? Arayabiliyor muyuz kardeşim buradan? Ne kadar yakışıklısın. Ben merak ettim şimdi, aklıma geldi. Aynen aynen, ben bunu yapmak istiyorum kardeşim. Başlat diyorum. Ne kadar yakışıklısın. Ne tür saçtan hoşlanırsın? Wow. İnek yalı. <laughs> Şu anda fotoğrafta da görmüşsünüzdür. İnek yaladı ekranı. Kel, iyy, uzun, kıvırcık, dik. Dik derken ya, krolar gibi böyle hani arkalar falan böyle. İnek yalamış gibi değil. Kel değil. Kıvırcık değil. Uzun değil. Ya dik. Ya önü mü dik hadi? Dik diyeyim ben. Ya da uzun diyeyim, uzun. Ama uzun değil ki. Dik diyorum ben ya. Krolar gibi çıkarsa vallahi yandık. Ne kadar yakışıklısın. Ne bileyim. Ay <laughs> ben soru yok mu hocam? Hangi renk saçla hoşlanırsın? Hoşlanırsın. Sarı. Ne kadar teninin hangi renk olmasını isterdin? Tenin çok kara değil, hafif açık, hafif kara. Esmer yani, normal olsun, bizim olsun. Dik dedim ya. Dik dedim ya. Bu yüzden iğrenç çıktı. Ha, iğrenç. Bir de uzun diyeyim ben. Gel uzun diyeyim bir de. Gel uzun diyeyim. Gel uzun diyeyim. Uzun. Sarı. Normal. Harika. Woohoo! Evden kanatlan git. Red Bull kanatlandırır.
Evet geldim. Harika dedi. O iğrenci demek ki dik kurolar gibi hani böyle olur ya, böyle arkaya doğru dikersiniz böyle hani. Ha, onun gibi ben uzun seviyorum dedim. Demek ki uzunmuş yani. İğrenç çıktı, harika çıktı. Ben harikayı seçiyorum. <laughs> Hemen harikayı seçtik ve bu kadardı. Bu kadar oldu. Bu videomuzda böyle gayet eğlendik. Ee, neler yaptık? E, yorumlarınızı okudum. Ne kadar e, şey, hangi futbolcusun çıktı? Cristiano Ronaldo çıktı. Ee, başka nasıl bir erkeksin? Çok yumuşak bir erkekmişim ben. Ve e, test yaptık yakışıklı mısın diye, harika çıktı arkadaşlar. İğrenç saymıyorum. Neden saymıyorum? Dik demişim, dik. Ben sanırım önler dik falan böyle, arkalar hani benim saçım gibi. Demek ki dikten sonra uzunu seviyorum ama dik kurolar olur yani. Ha, dik şunu sandım arkadaşlar yani. <laughs> Şey ya işte. Ne, ne diyorlardı ona ya? Ya neyse artık ya. İşte böyle iğrenç saçları arkaya falan böyle olanlar var ya. Ben ondan zannetmiştim. Güzel, harika çıktı. Olumlu şeyler çıktı yani. Arkadaşlar. Evet. Ee, hemen inşaata, mimarlığa başlıyoruz. <laughs> Arkadaşlar fazla uzatmayalım. Ne güldü sanki, ne oluyor? Pro Gaming'e abone olmayı, likelamayı ve ve paylaşmayı unutmayın. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. İyi günlerde kalın. Bay bayda kalın. Uçmakta kalın. Beğenmekte kalın. Yorum atmakta kalın. Sınıfta kalmayın. Yukarı çıkın. Hadi size.